Evet, bugün sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum. Bir takım e, sanalda veya oturduğumuz bilgisayarda karşımıza çıkan sanalda acımasızca, gerizekalıca, hayasızca söven bir takım ele avuca su- sığmayan küçük beyinli arkadaşlarım hakkında konuşmak istiyorum. Bunlar yaşı küçük, e, burada burada siyasetten anlamayan, ondan sonra gelip abilerine laf yapan arkadaşlardır. Halbuki yani hiç alakaları olmayan bir konuda bile kendini ön plana çıkartmak için ondan bundan bahsediyor, ne bileyim, saçmalıyorlar. Tamam, onu bunu geçtim. Sen niye böyle yapıyorsun? Mesela ben giriyorum, oyun oynuyorum. Durduk yere böyle sövmeye falan başlıyor. Ben de ona sövüyorum, tamam. Tamam, adamı sinir ediyor yani, yaşı küçük belli. Ama diyorum ki ben Skype gel diyorum. Ondan sonra Skype gelemiyor yani veya gelince Yusuf Yusuf oluyor. Bunun sebebi nedir? Ben sana diyorum ki adamca tamam uza diyorum, gitmiyor. Bunun sebebi arkadaşlar, bu arkadaşlar ergenliğe girmemiş. Beyni daha olgunlaşmamış, evrimleşmemiş, daha geçirmemişler, büyümemişler. Oyunda artistlik takıntısı yapan, oyunda arkadaşlarım olsun diye böyle milleti küçük duruma düşürmek için böyle küçük küçük şeyler yapan çocuklardır. Bunlarla çok karşılaştım yani, çok uyuz oluyorum zaten. Uğraşmak da istemiyorum. Dediğim gibi yani böyledir durum arkadaşlar. Bir konuşayım dedim. Yani ne diyeyim, Enes Batur abi anam sik, bu nedir? Mesela çok değişik konular var. Oralara girmek bile istemiyorum. Midem bulandırıyor. Bu derece küçük beyin, beyinli arkadaşlarımız var, ne diyeyim. Allah akıl fikir versin yani. Ne anlatsan anlamaz cinsten. Beyinleri hiçbir şey almayan, büyük sözü dinlemeyen, ele avuca sığmayan yeni nesle buradan lanetleyerek kınıyorum yani. Böyle bir nesil istemiyordum. Ben de aslında yeni nesilim de. Yani yeni nesil tamamen edepsiz, aile terbiyesi görmeyen, elinde telefonla büyüyen e, bir çocuk sürüleri yani, ne diyeyim. Allah akıl fikir versin, İnşallah beyinlerinde bir değişiklik olur. Büyürler, adam olurlar yani. Bugün sizlere bundan bahsetmek istedim. Çok değişik konular. İnsan, insanın midesi bulanıyor, midesi kalkıyor.
Yani gülecek durumdalar. Herkes gülüyor hallerine. Oyun oynatmıyorlar insana yani. Oyunu geçtim. Ben yani o kadar sanal ortamlarda bulunmuşum. Gruplara katılmışım, ne bileyim. Çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Ya benim bir oyunda iyi oynamamı niye kıskanırsın? Tamam eyvallah abi iyi oynuyorsun. Tamam eyvallah geç. Konuyu bitir veya hiçbir şey demeyeceğim. Sen beni geçersin bir gün, bir günde ben seni geçerim. Bu böyle olur. Kazanmak da olur, kaybetmek de olur. Sen benim first aldım diye beni kıskanıyorsan veya herhangi bir konudan senden daha fazla kill aldığım için beni kıskanıyorsan bu senin velet beynindir arkadaşım. Buradan sana sesleniyorum. Böyle yapan veletlere sesleniyorum. Bu oyun yani, oyun. Fazla abartmayacaksın. Oyunu geçtim, sanal. Yani yüz yüze göremediğin, bilmediğin, sesini duymadığın, yaşını bilmediğin bir insanın anasına falan sövecek kadar gerizekalı arkadaşlarımız var. Ne diyeyim, Allah akıl fikir versin, sadece bunu diyorum. Yani gelsinler, yüz yüze de buluşurum ben. Kimseden de korkumuz yok. Bilirler bizi yani. Bundan bahsetmek istedim bu videoda da. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Daha fazla böyle videolara yer vermek istiyorum yani, eleştiri veya tartışma gibi. Alta da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. İyi akşamlar, iyi oyunlar, iyi günler arkadaşlar.